Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili arıcı kardeşlerim, yeni başlayanlar. Bugün e, akşam üzeri bir video daha yapalım dedik. Bu ana e, kovanımızın anası yoktu. Hep beraber buna bakalım. Ana yapmış mı, çiftleştirmiş mi? Bu sezon ilk çektiğimiz kovanımızdı. Bunun içindeki ananın kanadının birisi yoktu. Bekliyorduk. Yaklaşık bir buçuk hafta önce e, anayı öldürmüşlerdi. Uğraşmadım. E, değiştirmesini bekledim. Bakalım hep beraber ne oldu ne gitti. Bu katta muhtemelen birkaç çerçeveye bakayım. Bal olacağını düşünüyorum. Çünkü yavru olmadığı için yoğun bir bal olması lazım. Aynı dediğim gibi çok güzel balı var. Çünkü bu kovanda yavru yok. Yavru da olmadığı için arı şu anda bala çalışıyor. Anası olmasına rağmen çok sakin, çok güzel balı var. Maşallah. Şöyle. Dediğim gibi hepsini çekmeyeceğim çerçeveleri. Alt katta ana kontrolü yapacağız sadece. En ağır çerçeve. Maşallah. Nüfusu da o kadar yoğun değil. Çünkü aşağı yukarı yirmi yirmi beş gündür bu kovanda yavru faaliyeti yok. Tabi ona rağmen gene de güzel nüfusu var. Dışarıdaki nüfusu da var bunun şu anda. Oy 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 oy. Ufak bir duman yaptım. Bakalım bakayım. Ana görmeye çalışmayacağım. Sadece yumurtlamış mı ona bakacağım. Varsa yumurtlamıştır illaki şimdiye kadar. Full bal dolu. Full bal. Bal. Oradan bir tane ana çıkmış. Burada belli arkadaşlar. Buradan ana çıkmış. Yani bu kovanda ana olması lazım. Olması lazım değil. Şimdiye kadar çiftleşmiş de olması lazım. Çünkü aşağı yukarı üç hafta oldu. Burada yavru çok güzel yavru yeri açmış. Ama ha, yumurta da var. Görünüyor mu bilmiyorum. Tekleme.
Bir dakika, görmeyeceksin.
Tekleme yumurtaları da var.
Görmüyor.
Oy. Aslında diğer petekte daha yoğun gözükmesi lazım yumurtanın. Çünkü bu ondan buna geçtiği için o taraftan bu tarafa geliyor. Böyle geliyor yumurtlayarak. Bunda daha yoğun olmasını bekliyor.
Yok. Maalesef bizi yanılttı. Hatta kuluçkadan bu çerçeveyi alacağım.
Bozuk ya.
Hiç hoşuma gitmedi o çerçeve. Bu da full bal dolu. Büyük ihtimalle o zaman bugün mü çiftleşti bu? Ya dün çiftleşti. Daha balı da sırlamaya başlamış. İnşallah şansımıza anayı da görebiliriz. Arkadaşlar anasız olmasına rağmen çok güzel, sakin bir arı. Bazen şunu da yapıyorlar. Yumurtlatıyorlar biraz yumurta, ondan sonra tekrar öldürebiliyorlar arkadaşlar. Beğenmiyorlar. Yumurtasını alıp tekrar öldürüp tekrar ana yapmaya çalışıyorlar. Ee, burada yavru yeri alanı açmış. Tekleme var. Ara ara var. Tam şurada. O gözlerde var. Büyük ihtimalle yeni başlamış yumurtlamaya bu arkadaş. Burada da anayı göremedim. Ana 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 burada da göremedim. Burada. Ah maşallah kızım. <laughs> Maşallah mu- muhtemelen dün çiftleşti belki.
Sarı kız çıkmış.
Hı?
Sarı kız çıkmış.
Yeni çiftleşmiş. Çünkü çok az bir yumurtası var. Arkadaşlar çok güzel bir anamız olmuş. Bize hayırlı olsun. Fazla da kurcalamayacağım. Göreceğimizi gördük. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Herkese bol, bereketli bir yıl dilerim.